Merhaba arkadaşlar. Ben göğüs hastalıkları hemşiresi Mehmet Aytemur. Sizlerle bugün İTAKİ düşme risk ölçeğinin nasıl değerlendirildiğini, doldurulduğunu inceleyeceğiz birlikte. Formun üzerinde incelemek sizlere daha büyük avantaj sağlayacağını düşündüğüm için bugün formun üzerinde anlatacağım. İTAKİ düşme riski ölçeği adından da anlaşıldığı gibi hastaların düşme risklerini değerlendirmek için yaptığımız bir ölçek. Biz bu ölçeği ne zamanlar uyguluyoruz? Hastanın servise ilk yatırıldığı zaman, hasta ameliyattan çıkıp post-op döneminde, hastanın düştükten sonra uyguluyoruz tekrar. Bölüm değişikliği, mesela yoğun bakımdan servise hasta çıkarımı yapıldığı zaman, bir de hastanın durumunda beklenmeyen bir değişiklik olduğu zaman yine bu ölçeği uyguluyoruz. Ölçeğimizde bulunan bölümler hastanın kimlik bilgileri, yattığı bölüm, hangi bölümde yatıyorsa onunla dolduruyoruz ve risk faktörleri var. Bu risk faktörleri, birinci risk faktörümüz 65 yaş ve üstü. Hastamız 65 yaş ve üstünde ise 1 puan veriyoruz. Bilinci kapalı olan hastalara yine 1 puan. Son bir ay içerisinde düşme öyküsü varsa bu da yine 1 puan olarak değerlendiriliyor. Ve önemli kriterlerden bir tanesi kronik hastalık öyküsü var mı? Kronik hastalık öyküsü var mı derken hangi durumlara bakıyoruz? Hipertansiyon, diyabet, dolaşım bozuklukları, sindirim sistemi bozuklukları, artrit, paralizi, depresyon, nörolojik hastalıkları var mı? Eğer bu hastalıklardan bir tanesine sahipse değerlendirdiğimiz kişi 1 puan veriyoruz. Yine önemli kriterlerden bir tanesi ayakta yürürken fiziksel desteğe ihtiyaç var mı? Bu fiziksel destek kim? Yanındaki bir yardımcı kişi, yürüteç, koltuk değneği. Eğer bunlara da ihtiyaç duyuyorsa yine 1 puan veriyoruz. Üriner kontinans bozukluğu. Yani üriner sisteminde bir sıkıntı var mı hastanın? Sık sık tuvalete çıkıyor veya hiç çıkmıyor. Bu şekilde. 4'ten fazla ilaç kullanımı var mı? Eğer bu varsa yine 1 puan. Görme durumunda bozukluk, zayıflık var mı? Eğer görme durumunda zayıflık varsa 1 puan. Hastaya bağlı 3'ün altında ekipman var. Şimdi bu ekipmanlar hangi ekipmanlar? İntravenöz infüzyon seti, solunum cihazı, kalıcı kateter, göğüs tüpü, diren, perfüzatör ve pacemaker yani kalp pili gibi takılı ekipman var mı hastada? Eğer ekipmanı varsa yine 1 puan veriyoruz bu hastaya.
Koltuk korkulukları bulunmuyor veya çalışmıyor. Bunu zaten hasta yatarken de değerlendiriyoruz. Ayrıca İTAKİ'nin içerisinde de değerlendiriyoruz. Yine 1 puan. Yürüme alanlarında fiziksel engel var mı? Biliyorsunuz ki hemşire hastanın odasını hemşirenin hastanın kullanabileceği en uygun ortama, en uygun şartlara getirmek zorundadır. Eğer getiremiyorsa da yine eğer fiziksel engel varsa burada değerlendiriyoruz. Şimdi bu saydıklarımız minör risk faktörleriydi. Bir de majör risk faktörleri var. Bu majör risk faktörlerinde hastanın bilinci açık ancak koopere değil. Bu hasta daha çok risk taşıyor. Niçin? Bilinci açık, hareket edebiliyor ancak ortama koopere değil. Yani ortama uyumlu olarak hareket etmiyor. Saldırgan davranışları var. Ayağa kalktığı zaman düşme eğilimi var. Buna 5 puan veriyoruz. Ayakta yürürken denge problemi. Hasta mesela yalpalayarak sağ dengesini veya sola dengesini kaybederek yürüyor. Yine bu da 5 puan. Baş dönmesi var, 5 puan. Ortostatik hipotansiyonu var. Ortostatik hipotansiyon ne? Hasta yatıyor, ani bir şekilde ayağa kalktı, başı döndü, düştü. Bunu ortostatik hipotansiyon diyoruz. Yani ani tansiyon gibi bir şey. Bu da 5 puan. Görme engeli var. Hasta hiç görmüyor olabilir veya yüzde bilmem kaç görüyordur, görmüyordur. Bu da 5 puan. Bedensel engeli var. Vücudunun herhangi bir yerinde bir organ yetmezliği olduğu zaman 5 puan. Hastaya bağlı 3 ve üstü bakım elemanı var. Bakım elemanlarımızı saymıştık. IV set, solunum cihazı, kalıcı kateter, göğüs tüpü, diren. Bunlarda da yine 5 puan veriyoruz. Son bir hafta içerisinde riskli ilaç kullanımı. Evet, arkadaşların en çok takıldığı kısım burası oluyor genellikle. Bu riskli ilaç grubuna hangi ilaçlar giriyor? Genel olarak örnek vermemiz gerekirse psikotroplar, psikolojik ilaçlar, işte psikoloji ilaçları, narkotikler yani uyuşturucu ilaçlar, benzodiazepinler, nöroleptikler, antikoagülan ilaçlar. Antikoagülan ilaçlar özellikle hastanede çok fazla kullanıldığı için genelde boruyu işaretliyoruz hastalıklarda. Antidiyabetikler, santral venöz sistem ilaçları, örneğin digoksin gibi, kan basıncını düzenleyici ilaçlar. Bu ilaçlar olduğu zaman da burada majör risk faktörlerinde 5 puan veriyoruz. Değerlendirmeyi yaptık. Değerlendirmeyi yapan hemşirenin adını yazıyoruz. Daha sonra puanlarımızı topluyoruz ve en son değerlendirmemizi yapıyoruz. Eğer hastaya verdiğimiz puanlama 5 puanın altındaysa düşük risk. Eğer 5 puan ve 5 puanın üstündeyse yüksek riskli hasta grubuna giriyor. Bu hastalara ne yapıyoruz? Kapılarına 4 yapraklı yonca figürü asıyoruz. Yani bu hastanın düşmeye eğilimi var. Düşme riski yüksektir diye.
Bu şekilde. Bu itaki bildiğimiz gibi sadece yetişkin hastalara yapılıyor. Eğer çocuk hastalara yapılacaksa bu formun adına Harezmi deniyor ve Harezmi formu uygulanıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.